Ben Kızıllı Köyü'nden Canlı'nın Şükrü'nün oğlu Necati. Ben Pazarcık Köyü'nün videosunu izledim. Kızıllı Köyü'nün neden bir videosu olmasın dedim. Gerçekten ben şu anda mahcup oldum. Bizim hanım böyle dedi, bizim köyümüzün güzel güzel klipleri var. Ben de buradan seyrettim. Hiç bizim köye ait bir video veya bir kaset izleyemedim.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım.
Çok üzüntü duydum. Herkes köylerini, yollarını anlatıyor.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım.
Dağlarını gösteriyor, evlerini gösteriyor.
Benim sadık yarim kara topraktır.
Bizim oradan hiçbir yeri göremedim. Ve onun için size sesleniyorum.
Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum.
Siz de bir klip koyun. Kızıllı Köyü, şimdi ismi Cumhuriyet Köyü oldu.
Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Ben tabii şu anda orada olmadığım için bilmiyorum. Herkese selamlar, saygılar.
Nice güzellere bağlandım kaldım, bağlandım kaldım.
Necati Kilic, Canlı'nın Şükrü'nün oğlu. Herkes sevgi, saygı, selamlarımı sunarım. Bye.
Nice güzellere yar bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne faydalandım. Her türlü isteğimi yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Koyun verdi, kuzuyu verdi, süt verdi, verdi, süt verdi. Koyun verdi, kuzu kuzu verdi, süt verdi, verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövme dövme ince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Adem'den bu demeyi neslim getirdi, neslim getirdi.